Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bölüm büyük bir ihtimalle 6'da olmamız lazım veya 5'te. En son kaçıncı bölümü yayınladım hatırlamıyorum. Kedicik seni de ısırırım, sen orada kaldın her neyse. Şurada bir yatalım. Güzel bir ev yapacağım. Tamam, şimdi bu ev neyine etmiyor lan demeyin. Hatırlarsak en son bu arada onları ormanı yok etmiştik. Şöyle bir ormanın da şuradan bir görüntüsünü alalım. Ya abi bir iki tane kırayım dedim, orman gitmiş. Meşeyi kullanacağım gibi geliyor da. Birazcık meşe toplamaya mı gitsem? Ya da bu da yetebilir. Evet ya, yeter yeter. Zaten bunun işlenmiş halini kullanırız. Gitmek istemiyorum abi. O kadar çünkü ormanı yok ettikten sonra oraya gitmek bana koyar, anladın mı? Zaten meşe yok burada fazla. Tek tek meşe mi arayacağım ben? Şimdi oradaki ormanı yok ettik hatırlarsanız. Ha, bu ev şeye benzemiyormuş. Üst katı sayma. Şu merdiven kısmı aynı şöyle kırılıyor animasyondaki bir bloğa benziyor benim gözümde. Her neyse. Örümcek bana saldırma. Aferin sana. Burada zaten nüfus bayağı çoğaldı. Bu arada yünlerle ilgili bir planımız var. Önceki sezon hatırlarsak Türk bayrağı yapmıştık. Bu sezonda Türk bayrağı yaparız ama bu sezon bir bayrak daha yapacağız. Hatta bayrağın yanında heykel. Bak daha ne diyeyim. Daha ne diyeyim yani. Şimdi ev yapacağım yeri belirliyorum aslında bir taraftan da. Koşturup durduğuma bakmayın da şey olacak büyük ihtimal. Yok ettiğim orman var ya. Buradan bunları da alalım. Tamam. Bunları bu arada kendim yemiyorum. Hayvanlarıma yediriyorum. O kadar fakirim. Tarlayı eziyoruz sandım. Buğdayları ver abi. Bu arada sezon 3 ile ilgili size bir fikir sunacağım. Fikir değil de yani yapacağım bir şeyi anlatacağım. Sezon 2 single player olmayacak, bunu bilin. Multiplayer olacak. Bir konuğumuz gelecek. Sezon 2'yi ama sezon 3 full onunla birlikte çekeceğiz. Bütün bölümleri böyle yağdıracağız yani. Şuraya hemen evimizi dikelim böyle, minaremizi. Gelin lan. Bak burada koyunlar var. Aa, onları boyayıp şey yapabiliriz aslında. Ben şey planlıyordum. Yünleri bir süre sonra öldürdükten sonra boyarız yünleri diyordum da. Öyle daha çok boya gidecek mantıken. Direkt DNA'larını değiştirelim. Boyayla. Çünkü yeraltı evi yapacağım. Evet. Normal ev yapacaktım aslında. İki katlı da çaktırmayın. Yer altına çevirdik hadi. Dur.
Şöyle olsun köşeleri. Size bir şey söyleyeyim. Ben hayatımda bu ilk sanırım yeraltı evi olabilir. Ya da yaptıysam da böyle kuyuyu kırmışımdır. Kuyu dedim, toprağı kırmışımdır. Onun altına yapmışımdır. Tamam, kaydı kontrol etmek istedim. Tamam, gayet pürüzsüz bir kare şeklini aldı benim gözümde bu. Şöyle. Tamam, şu aralara koymayacağım. Oralara da gitmesin yani. Allah, yanlış koyduk bir tanesini. Bak, onu benim almam lazım. Yoksa o benim içime koyar yani bana. Tamam. Şöyle normalden koy. Şöyle soyulmuş da al. Zaten iki tane varmış. Şöyle koy. Ya da önce koyalım sonra soyalım. Çünkü soyma sesi çok güzel. Tamam. Bu yüz bitti. Umarım yeter, eve gitmek istemiyorum. İyi oluyor gibi aslında. Şunları çevirdiğimizde daha güzel duracak. Şu an pek de bir şeye benzemiyor aslında da. Gene de olsun, iyi oluyor. Bak, ASMR yapacağım. Bir saniye mikrofonu uzaklaştırayım.
Çoğu kişi çıldırmış olabilir o sonuncuyu yanlış koyunca ama bence güzeldi, o kısmı görmezden gelin. Bunun acaba sesi bir tek benim mi hoşuma gidiyorsa, öyleyse sıkıntı. Bir tek benim hoşuma gitmiyordur umarım bunun sesi. Allah, balta gitti. Vallahi balta gitti. Keşke yapsaymışım ya. Koş koş. Şunları da şey yapalım. Şimdi orası öyle kalmasın yani. Tamam. Yetişir mi oraya kadar? Yetişmiyor. Bıktım ben bu yağmurdan. Hava döngüsünü mü kapatsak, ne yapsak en son? Gece olmasın, akşam olmasın ya. İstemiyorum ben yağmur falan. Ver hadi. Zombi gitti ya. İstemiyorum oğlum ben hiçbir şey ya. Gidin ya. Bak bak bak, veleti geliyor bir de. Yürü lan, yürü lan. Aa, havuç çıktı. Tamam, sağ ol da kılıcımı kırdın. Yakıştı mı şimdi bu?
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Yani cam fazlaları anlatabiliyor muyum? İstersem böyle koyar kırarım. Dur şimdi. Yetmeyebilir bu arada. Bir şey geldi, korku geldi bir. Bir göt korkusu geldi, çok da iddialı olmayalım da. Bir göt korkusu basmadı değil şimdi. Yalnız var ya, harbi güzel oluyor ha. Harbi güzel oluyor. Gerçekten de güzel oldu. Tam kaç tane? 6 tane şey yapıyor. Şurayı da kapattığımızda 6 tane fazladan. Tamam, güzel. Fazla olsun, eksik olmasın. Benim isteğim bu yani. Şimdi buraları kır. Evet, buraları full kır.
A few moments later.
Yorumlara bekliyorum. Hemen her şeye yorumlar, her şeye yorumlar.
Tamam. Burası bu arada burada burası bizim ikinci evimiz gibi olacak. Daha 3. 4. 5. 10. ev gelecek, merak etmeyin hiç. Hiç o konuda sorun olmasın yani. Şimdi bu koyuları ne yapabiliriz? Koyuları nasıl kullanabiliriz? Şuradan merdiven olsa buraya ben bir böyle minimalist bir kitaplığı düşünün. Minimalist bir kitaplık. Aynen öyle. Minimalist bir kitaplık yapmak istiyorum. Kitaplık değil de böyle eşyalarımızı koyabileceğimiz daha çok. Mimar, nasıl bir mimari yeteneğim varsa görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir mimarım ben. Mimar. <laughs> Artık onun adı mimar. Ama şunu bir tık aşağıdan yapmaya karar verdim. Buraya çünkü sandıklar vesaireler gelecek. Düşünsenize Sinan Mimar. Mimar Sinan. Bunları da şöyle yapalım. Daha güzel duruyor soyulunca. Tamam, çok iyi durdu. Buraya böyle chestlerimizi, şuralara craftingler, fırınlar vesaire gelir. Şuraya bak, iki tane meşale çok güzel gidebilir. Tam buraya. Şöyle hatta şuraya şuraya. Tamam. Çok güzel duruyor. Şuraya ben merdiven çıkartmam lazım ama. Hemen bir crafting yapayım. Bak, evimizin ilk crafting'i bu. İkinci crafting'i de bu. Evet, iki tane crafting yapacağım. Şu amacım şu boş yerleri doldurmak bir taraftan da. Fırın yapalım. 8 tane. Ben şahsen, bu benim şahsi fikrim, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şunları da şöyle de süslemek istiyorum. Ya o velet zombi git ya. Gayet güzel oldu. Şuradan da bir merdiven çıkaracağız ya. Şuraya ben bir tane daha şey yapayım. Çifter sandık. Tamam. Bir dakika şöyle. Şu varken üstünde açılıyor mu sandık? Ha, açılıyor. Tamam, bunlar böyle daha güzel duruyor bence. Aynen. Şuradan da bir merdiven çıkaralım ama şöyle çıksın merdiven. Şöyle yok. Dur, onu buradan ayarlayabilir miyiz? Ayarlarız. Buraya gelip creeper falan patlarsa vallahi söylerim. Ben daha evin içinde çünkü bir kere bile uyuyamamışım.
Benim zaten yatağım üst katta, o yüzden bunlar beni etkileyemez. <laughs> Her türlü uyurum. Dur lan, örümcek sıkıntılı, o tırmanıyor. Bak nasıl da uyudum. <laughs> Bu arada yatak yapmaya gerek yok. Köylülerden rica edip de aldığım yatakları zaten şu herkesin bilmesi lazım. Ben köylerden. Bu arada köye ben birkaç tane yatak bırakacağım. Evet. Böyle bir şey daha yapacağım çünkü onların nüfusunun artması lazım. Benim iyiliğim için o. Onlar için değil, kendim için yapıyorum. Onların nüfusunun artması demek benim onlarla ticaret yapıp daha pahalı şeyleri uygun almam lazım. Bir saniye, o yüzden yünleri ver. Yünlerle aslında benim planım vardı ama. Hatta ben diğer bölümde şey yapayım bak. Aynen öyle. İç şimdi. Hatta ben birazdan yaparım. Siz diğer bölüm olarak görmüş olursunuz. Aynen. Diğer bölümü bekleyin o yüzden. Diğer bölümde. Orada creeper gibi bir şey gördüm sanki de. Neyse tamam. Hiç kötü düşünceler aklımıza getirmeyelim. Negatif olalım, negatif olalım. Tamam. Şu zaten hiç şunu aç kapı yapmayız büyük ihtimalle. Bu öyle kalacak. Evin içine ama bir tane yatak bırakalım. Aynen. Tator. Spectator. Evet. Şu anda izleyici modundayız. Şuradan bir şey almak istiyorum. Video kapak resmi için. Hadi koyun, sen de bir anı olarak orada kalabilirsin. Alalım şuradan. Tamam. Bir de içinin şeyini almak istiyorum bir saniye. Lan dur. Şu köşeye geçelim. Burada da bak merdiven kalmış. Allah, bir dakika, madenleri görüyoruz. Olmaz olmaz o kadar. O olmaz işte. O saygısızlık olur. Lan dur. Abi bu kontrol yok ki bunun. Neyse tamam, ileride iyi maden varmış. Şöyle bir dakika geri. Tamam. Şuradan da bir tane daha ekran görüntüsünü aldığımızda. Okey. Ver abi beni şeye geri. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Okey. Tam deal'ımızı da zaten aldık. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Merdiveni de almışız. Bay bay.